Kendini sağa sola değdirerek bize evi tanıt. Ah mutfağın kapısına çarptım. Oh kapı kolu da belime girdi falan.
Evden bu kadar zevk alan bir insan ilk defa görüyorum.
Dur. Nedir o?
İnşallah kapının koludur.
Şey ne oldu? Hani buhar çıkıyordu. Şey, ne yapıyorsun?
Müziği destekliyorum.
Ne yapıyorsun be?
Kolona dokunarak geçiyorum. Kolon değil miydi? Siz yaptınız.
Kolunu sıvazlama, koluna dokun.
Adam Sıvazlı.
Macellansın sen. Bunu içinde hisset. Dünyanın yuvarlak olduğunu göster yüzünde.
Ah!
Hayır öyle değil. Kızın saçını okşarken müdür elini tuttuğu gibi ayağa kalkar.
Evet. Burada ben varken.
Ay müdür bey manyak mısın?
Sen bize söz verdin. Ne olacak böyle?
Sen ne dersen ne olacak?
Arkadaşım.
Ah!
Arkadaşım.
Dünyanın yuvarlaklığını ispat edemedim ama sörfü buldum.